Bu aralar çıkan bir haber var. Bir gündemde biraz bir hafta dolaştı ama çocuk kaçırma gibi bir durum varmış. Kadın kılığına giren erkekler varmış. Böyle bir şey var mı?
Şimdi bu haberi tabii herkes telefondan yayınladılar. Telefonlara çok mesaj atıldı ama Emniyet Müdürlüğümüz, Emniyet Genel Müdürlüğü bu haberi yalanladı.
TikTok'tan. Evet.
Yani televizyonlarda da çıktı haberlerde. Ya bu bir yalan haber olduğunu, toplum içerisinde tedirginlik yaratmak istediler.
Yani bir tedirginlik mi? Evet.
Ha bir yandan iyi oldu, çok böyle çocuğunu falan bırakan aileler servise giderken okul bahçelerinin dışına rahat çıkan çocuklar veya evde oturup çocuğunu hemen evin önündeki sokağa bisiklet binmeye, paten kaymaya çıkarttığı çocuklar parkta serbestçe bırakıp aileler banklarda oturup sohbet ediyorlar. Çocukları oyun alanında sahipsiz bırakıyorlar. Bu konuda bir iyi oldu. Aileler artık tedbir almaya başladı. O korku, tedirginlik diyor ya her şerde bir hayır var. Bu bir ve hayır oldu.
Evet, evet.
Ama diğer taraftan da bir tedirginlik yarattı. Artık herkes herkesten şüphelenir oldu. Yani bu da bir hoş şey değil. Çünkü şüphe üstüne veya böyle tedirginliklerle hayat sürülmez. Ama dediğim gibi sağ olsun hemen Emniyet Müdürlüğümüz, Emniyet Genel Müdürlüğümüz bu konuda bütün aileleri bilinçlendirdi.
Peki bu sadece Iğdır'da değil galiba. Doğu illerin Türkiye genelinde var değil mi bu?
Yok, Türkiye genelinde. Türkiye genelinde böyle bir şey duyum var. Zaten onun için de televizyonlarda ana haberlere falan düştü haber. Büyük bir çapta olduğu için dedikodu şey tedirginlik. Toplumda bugünlerde tabii infial yaratmak isteyenler, gerginlik yaratmak isteyenler, zaten ekonomik krizden dolayı insanlar büyük sıkıntılar çekmekte. İnsanlar artık alım gücü azalmakta.
Evet.
Kılı kırk yararak hesap yapıyor. Ev alışverişleri yaparken bir sürü sıkıntılar içerisinde bir daha böyle bir gerginlik, bir daha böyle bir olayı daha da ortaya çıkarıp insanları germenin bir manası yok. Ama fitneden, fesattan, efendim toplumu germekten faydalanan, oradan kendilerine güç veya bir nasıl söyleyeyim başka bir kargaşadan yaratılacak kargaşadan dolayı kendilerine menfaat kazanacak gruplar bu işleri yapacaklar. Ama önemli olan bunlara aldanmamak.
Biz ne diyelim, yine de tedbiri elden bırakmayalım. Tedirgin olmayalım. Yine de dikkatli olalım.
Tedirgin olmayalım, dikkatli olalım. Güvenlik güçlerimize güvenelim. Onların verdikleri bilgi doğrultusunda davranalım. O böyle bir sorunla karşılaştığında kendi başlarına ferdi olarak sokağa dökülmek, efendim tepki göstermek, yürüyüşler yapmak, protestolar yapmak, bu konuda bu şeyleri yaratmak istiyorlar. Onun için bence iyice teyit etmeden, bu konuyu iyice öğrenmeden, aslını ne olduğunu gerçek bu işin sorumluluğu taşıyan makamlardan teyit etmeden